Kayıt ekleme ve silme. Şimdi sıra oluşturduğumuz tablomuza kayıt eklemeye geldi. Bunun için üst taraftaki menüden Ekle'ye tıklıyoruz. Tıkladığımızda standart olarak aynı anda iki kayıt eklememize olanak sağlayan ekran karşımıza çıkar. Sayfanın bu kısmından bir ekranda aynı anda eklenebilecek kayıt sayısı artırılabilir ya da azaltılabilir. Biz standart olarak iki kayıt eklememize olanak sağlayacak şekilde devam edelim. Burada alan adları ve bu alana girilebilecek olan verinin türü gösterilmektedir. Bunlara göre bu bölümdeki değer alanına kaydın verileri yazılır. Buradan Git'e tıklandığında tabloya yeni kayıt eklenmiş olur. Altta bulunan bu ikinci kayıt alanını doldurmadığımız için buradaki yok say seçim kutusu aktif olarak kalacak. Dolayısıyla bu bölüm kayıt yapılırken dikkate alınmayacaktır. Sonuç olarak şu anda veri tabanımızda içinde bir tane kayıt olan bir tablomuz mevcuttur. Üst menüden göz ata tıklandığında tablomuzdaki kaydımız görünmektedir. Aynı şekilde üst menüden ekleye tıklanarak tabloya yeni kayıtlar eklenebilir. Mevcut bir kayıtta düzeltme işlemi yapmak için buradaki kalem simgesine tıklanarak kayıt üzerinde değişiklik yapılabilir. Tablodaki kayıtların başında bulunan çarpı işaretiyle de tablodan kayıt silme işlemi gerçekleştirilebilir. Derya Akça Üstündağ, Bilgi İşlem Grup Başkanlığı.